Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Murat Hoca. Bugün size 11. sınıf konusu olan sistemlerden bahsedeceğim arkadaşlar. İlk sistemimiz de arkadaşlar sinir sistemi olacak. Şimdi ilk başta sinir hücresini bir tanımlayalım arkadaşlar. Sinir hücresi diğer adıyla nöron. Sinir hücreleri vücuttaki en fazla özelleşme gösteren hücrelerdir. Şimdi buradaki özelleşmeden kasıt arkadaşlar, yani bölünme yeteneğini kaybetmiş, artık hiçbir şekilde bölünemeyen hücrelerdir bunlar arkadaşlar. Sentrozoma sahip olmadıklarından zaten hücre bölünmesi yapamazlar. Arkadaşlar sinir hücresinde kesinlikle ama kesinlikle sentrozom organeli yoktur. Şimdi iki nöron arasındaki boşluğa sinaps denir. Bunu birazdan çizeceğim size. Temel olarak 3 kısımdan oluşur. Şimdi iki nöron arasındaki boşluk dediğim arkadaşlar. Şimdi temel olarak benim nöronun şu şekilde basit bir yapısını çizeceğim buraya arkadaşlar. Şöyle benim bir tane nöronum. Şöyle bir tane daha nöronum arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar bir nörondan bir nörona arkadaşlar uyartı iletimi gidecektir. Mesela bundan buna doğru gidecektir. Bunların arasındaki şu boşluğu arkadaşlar sinaps boşluğu diyoruz. Sinaps diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu sinaps boşluğundan bir nörondan başka bir nörona arkadaşlar kimyasal iletim gerçekleşecektir. Şimdi arkadaşlar bir nöronun yapısı nasıldır hocam? Bir nöronu nasıl bakabiliriz? Neler var bunun içerisinde? Şu şekilde izah edeyim size. Şimdi arkadaşlar nöronun önce şu kısmı arkadaşlar bir gövde kısmı vardır. Hücre gövdesi kısmı vardır. Bunun tam ortasında bir çekirdeğimiz vardır arkadaşlar. Ve bu çekirdeğin içerisinde tabi DNA, RNA gibi moleküllerimiz vardır. Bu sinir hücreleri bol miktarda enerji tükettiklerinden arkadaşlar bunlarda bir mitokondri organeli vardır. Unutmuyorsunuz. Bunlar arkadaşlar çok sayıda arkadaşlar bunlar endoplazmik retikulum organelleri vardır ve bu endoplazmik retikulum organeli Nissl cisimciğini oluşturur. Bunu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kısa uzantılar vardır arkadaşlar. Bunlara da biz hücre gövdesinden çıkan dendrit diyoruz. Bu dendritler arkadaşlar aksondan aldığı iletimi hücre gövdesine iletir arkadaşlar. Tamam mı? Bunları unutmuyorsunuz. Şimdi benim şu hücre gövdesi kısmıydı. Şu kısım ise arkadaşlar benim akson kısmımdır. Ve bir akson boyunca arkadaşlar şöyle kademe kademe dizdiğim miyelin kılıflar vardır. Miyelin kılıf. Şimdi arkadaşlar bu miyelin kılıflar iletimi hızlandırma özelliği vardır. Şimdi miyelinsiz olan sinir hücreleri de vardır. Miyelinli olanlar da vardır. Miyelinli olanlar daha hızlı bir şekilde aktivite gösterecektir. Bunu da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şu uç kısımlarında ise arkadaşlar akson ucu vardır arkadaşlar. Bakın akson değil. Buralar akson değil. Buralar akson ucudur. Bunu karıştırmayın lütfen.
Evet, şimdi daha detaylı bir şekilde göstermek amacıyla ben bunu çizdim. Şu kısma biz ne diyorduk arkadaşlar? Şu gövde kısmımdı benim ve burada DNA ve RNA molekülümün içerisinde bulunduğu bir çekirdeğim vardı. Çok fazla enerji ihtiyacından dolayı burada benim mitokondri organelim vardı. Burada arkadaşlar benim endoplazmik retikulumum vardı. Bu da neyi oluşturuyordu arkadaşlar? Nissl cisimciğini oluşturuyordu. Tabi diğer organeller de var arkadaşlar. Ben daha çok önemli olanları çiziyorum, söylüyorum. Şurada arkadaşlar unutmayacağınız sentrozom kesinlikle ama kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Şurası benim aksonumdu arkadaşlar. Akson üzerinde şu şekilde yapılar vardı arkadaşlar. Biz bunlara miyelin kılıf diyorduk. Miyelin kılıfların kesintiye uğradığı kısma ise arkadaşlar Ranvier boğumu diyoruz. Bunu da unutmuyorsunuz. Bu Ranvier boğumu iletimin atlamalı olmasını sağlıyor bir nevi arkadaşlar. Şu tam şu kısımda arkadaşlar akson ucudur arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz yine. Şimdi arkadaşlar o söylediklerimin hepsini buraya zaten yazdım ama bir daha bahsedeyim. Organeller hücre gövdesi dediğim kısım organeller ve çekirdeğin bulunduğu kısımdır. Hücre zarına bunlarda nörolemma diyoruz. Sitoplazmasına ise nöroplazma diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Sentrozom organeli yoktur bunlarda. Çünkü bunlar arkadaşlar bölünemiyordu değil mi arkadaşlar? Bu yüzden bölünemiyordu bunlar. Endoplazmik retikulumun bulunduğu bölge Nissl cisimciği adı verilir arkadaşlar. Endoplazmik retikulumlar ne yapıyordu arkadaşlar? Nissl cisimciğini oluşturuyordu. Nörofibril denilen iskelet elemanlarım vardır. Bu da uyarı iletimini sağlıyordu arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Şimdi dendrit dediğim kısım az önce göstermiştim arkadaşlar. Şurada şu dendrit kısmı aslında çizersem daha iyi olacak. Hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılardır dedik. Diğer nöronun aksonu ile yaklaşarak uyartının alınmasını sağlar. Şimdi burada arkadaşlar ben bir şöyle basitten arkadaşlar şöyle bir sinir hücresini tekrardan çizeyim. Siz de bunu sürekli çizin arkadaşlar ki daha dikkatli bir şekilde anlayasınız diye. Şurada benim dendritim vardı arkadaşlar şu uç kısımlarda. Bunlar ne yapıyordu arkadaşlar? Uyartıya alıyordu. Unutmuyorsunuz. Bir çekirdeğim vardı burada. Şurada organellerim vardı arkadaşlar. Şimdi burada da benim akson ucum vardı. Şurası da benim aksonumdu. Şurada arkadaşlar benim neyim vardı? Miyelin kılıflarım vardı. Miyelin kılıf. Şurada arkadaşlar kesintiye uğradığı şu kısmı arkadaşlar ne diyorduk? Ranvier boğumu. Şimdi miyelin kılıf ne yapıyordu? İletimi hızlandırıyordu. Yani impuls iletimini hızlandırıyordu arkadaşlar. Şimdi bundan bahsetmişken şöyle basit, şunun basit halini çizeyim şöyle size. İki tane.
Şöyle benim sinir hücrem vardı. Şu araya arkadaşlar ben ne diyordum? Sinaps diyordum. Ve burada neydi? Kimyasal iletim oluyordu. Dikkat edin arkadaşlar, burada akson ucundan dendrite doğru bir iletim oluyor arkadaşlar. Ve buradaki iletimi yavaşlatan bir durumdur bu. Şöyle benim nelerim vardı? Miyelin kılıflarım vardı. Şimdi arkadaşlar Schwann hücreleri tabii ki bu miyelin kılıfı oluşturuyor. Onu da unutmuyorsunuz. İmpuls hızını azaltan faktörler. Mesela arkadaşlar bu sinaps sayısı, şu sinaps sayısı ve şu Ranvier boğum sayısı arkadaşlar. Bunlar impuls iletim hızını azaltır arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Peki arttıranlar nedir hocam? Miyelin kılıf. Mesela şunlar var ya arkadaşlar. Şu miyelin kılıf varlığı arkadaşlar ne yapıyor? İmpuls hızını arttırıyor. Ya da akson çapı arkadaşlar. Şu çap, şu aksonun çapı arkadaşlar arttıkça yine benim impuls iletimim hızlanır. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Evet, şimdi akson demin gösterdiğim arkadaşlar hücre gövdesinden çıkan uzun uzantılardı arkadaşlar. Uyarıyı diğer nöronun dendritlerine yaklaştırarak iletir arkadaşlar. Şu şekilde dikkat ederseniz bakın arkadaşlar, ben tam değdirmedim. Sadece yaklaştırdım ki şurada sinaps boşluğunu da görün. Bunlar zaten değmeli değil, sadece yaklaşarak bu olay olur. Peki nasıl? Burada kimyasal bir iletim olur. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, yağca zengin, lipidce zengin bir miyelin kılıf bulunur. Bu yapı Schwann hücresi ya da oligodendrositler tarafından oluşturulur arkadaşlar. Şimdi eğer benim miyelin kılıfım çevresel sinir sistemine aitse bu Schwann hücresi tarafından oluşturulur. Eğer bu merkezi sinir sistemine aitse bu da oligodendrositler tarafından üretilir arkadaşlar. Zaten birazdan ondan tekrardan bahsedeceğim. Miyelin kılıf iletimi hızlandırır dedik zaten. Kesintiye uğradığı yerlere az önce gösterdim arkadaşlar size. Tam şu kısımlara arkadaşlar, şu kesintiye uğradığı kısımlara ne diyoruz? Ranvier boğumu diyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir iki tane soru çözelim bu konuyla ilgili. Bir insanın nöronlarının hücre gövdesinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş arkadaşlar. Endoplazmik retikulum bulunur. Hatta bunlar ne oluşturuyordu? Nissl cisimciğini oluşturuyordu arkadaşlar. Ribozom bulunur tabii ki. Çünkü protein sentezi yapacak bu hücrem benim. Her hücre gibi arkadaşlar. Mitokondri zaten bulunuyor. Bol miktarda ATP üretimini sağlıyordu. Çekirdek, ökaryot bir hücre olduğu için çekirdek kesinlikle bulunacak. Ama sentrozom bulunmaz. Nedeni neydi? Bu hücrem ne yapamıyordu arkadaşlar? Üreyemiyordu. Şimdi bir diğeri arkadaşlar sinir hücresiyle ilgili olarak Hangileri doğrudur demiş. Hücre döngüsü kısmındaki granüllü endoplazmik retikulum kümelerine Nissl taneciği adı verilir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bunu az önce söyledik zaten. Hücreye yalıtım özelliği kazandıran yağ yapıdaki miyelin kılıf akson tarafından oluşturulur. Hayır, akson tarafından değil. Arkadaşlar Schwann hücreleri tarafından üretiliyor. Hücreleri tarafından üretiliyor. Bunu unutmuyorsunuz. Çevresel sinir sistemi miyelin kılıfını oluşturuyordu hatta. Farklılaşmış hücre zarı sarkolemma şeklinde adlandırılır. Hayır arkadaşlar, buna da ne diyorduk? Nörolemma diyorduk değil mi arkadaşlar? Tam olarak yazamadım ama nörolemma diyorduk arkadaşlar. Bunları unutmuyorsunuz. O zaman cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3 yanlıştı değil mi arkadaşlar? Yalnız 1 olacaktır arkadaşlar. Şimdi glia ya da nöroglia diye de geçebilir arkadaşlar. Sinir hücrelerini, bunların görevi arkadaşlar, sinir hücrelerini sararak bunları korur arkadaşlar. Sinir hücrelerini besler, bunun oksijenini sağlar ve bunların arkadaşlar onarımını sağlar. Bunları unutmuyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Onarım, besleme, koruma ve oksijeni kim sağlıyormuş arkadaşlar? Glia hücrelerimiz sağlıyormuş. Ve bunun çeşitleri vardır arkadaşlar. Schwann hücreleri mesela az önce söylediğim gibi çevresel sinir sisteminin miyelin kılıfını oluşturur arkadaşlar. Çevresel sinir sisteminin miyelin kılıfını Schwann hücreleri oluşturuyor. Merkezi sinir sisteminin miyelin kılıfını kim oluşturuyor? Oligodendrositler. Dikkat edin arkadaşlar, ikisi de miyelin kılıfı oluşturuyor. Ama Schwann hücreleri çevresel, oligodendrositler ise merkezi sinir sisteminin miyelin kılıfını oluşturur. Şimdi bunlarla ilgili isterseniz iki tane daha soru çözelim. Bir nöronun yapısında verilenlerden hangileri her zaman bulunur? Şimdi sayalım bir: mitokondri, ribozom, miyelin kılıf, sentrozom. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman zaten sentrozom organeli bunlarda bulunmuyordu arkadaşlar kesinlikle. Mitokondri tabii ki bulunuyordu. Bol miktarda enerji sağlıyordu buna. Ribozom tabii ki bulunuyordu. Protein sentezi sağlıyordu değil mi arkadaşlar bunlara? Miyelin kılıf arkadaşlar var. Evet, bazılarında var ama bazılarında yok arkadaşlar. Özellikle çevresel sinir sistemine bağlı bazı nöronlarda miyelin kılıf yoktur. Onun için cevabım 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi verilen hücrelerden hangilerinin miyelin kılıf oluşturma yeteneği vardır? Şimdi arkadaşlar miyelin kılıfı az önce söyledim arkadaşlar. Schwann hücreleri ve oligodendrositler oluşturur. Nöron kesinlikle ama kesinlikle bunu oluşturamaz. Oligodendrositler oluşturur ve Schwann hücreleri arkadaşlar neyi oluşturuyor? Miyelin kılıfı oluşturuyor. Yani 2 ve 3. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar bir de çeşidine göre benim nöronlarım vardır. Duyu nöronum vardır, ara nöron vardır ve motor nöronum vardır arkadaşlar. Şimdi duyu nöronum arkadaşlar impulsu merkezi sinir sistemine getiren nöron çeşidimdir benim arkadaşlar. Ara nöron ise impulsu değerlendirip cevap oluşturan nöronumdur. Motor nöronu ise impulsu efektör organa götüren nörondur arkadaşlar. Efektör organ, buradaki efektör organ arkadaşlar tepki organıdır. Şimdi arkadaşlar mesela düşünün benim elime bir tane iğne battı. İlk başta duyu nöronu bunu alacak arkadaşlar. Nereye götürecek? Merkezi sinir sistemime götürecek. Burada arkadaşlar ara nöron bunu alacak, değerlendirecek, bir cevap oluşturacak. Bu cevabı oluşturduktan sonra motor nöronuna verecek, bunu efektör organa taşıyacak. Yani tepki organıma taşıyacak. Ben o an iğne batan elimi ne yapmış olacağım? Hemen çekeceğim. Tabii ki ben bu anlattığım kadar uzun sürmeyecek bu olay. Arkadaşlar çok kısa bir sürede bunlar gerçekleşecek. Hemen iğne battı, hemen ben çektim. Ama bu dediğim olayların hepsi burada gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir soru çözelim isterseniz bununla ilgili. Şimdi bir reseptör arkadaşlar burada X, Y, Z ve efektör organ vermiş. Şimdi ilk başta bu impuls nereye gidecek ona bakacağız. İlk başta nereye gidiyordu arkadaşlar? Duyu nöronuna gidiyordu değil mi? Duyu nöronum olacak o zaman X benim. Duyu nöronu. Arkadaşlar ondan sonra duyu nöronuna gelen ileti burada nerede yorumlanacak, nerede değerlendirilip cevap oluşturulacak? Y'de. Y neydi benim o zaman? Ara nöron oluyor değil mi arkadaşlar? O zaman şuraya ara nöron derim. Z'de ise arkadaşlar artık Z efektör organa vermiş değil mi görevi? O zaman Z benim neydi arkadaşlar burada? Motor nöronu. Motor nöronu. Arkadaşlar bunu karıştırmıyorsunuz. İlk başta uyartı geldiği zaman arkadaşlar duyu nöronun bunu alıyor. Bunu merkezi sinir sistemine götürüyor. Burada ara nöron bunu değerlendiriyor. Bir cevap oluşturuyor. Ve bu cevabı arkadaşlar motor nöron alıyor. Motor nöron bunu efektör organa iletiyor ve biz orada bir tepki oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sondu herhalde. Evet. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.